Oh, kamera bey pardon. Rüyamda çiğ köfte yiyordum. Neyse. Neyse oğlum uyan. Oğlum. Oğlum ne oldu sana? Ben bir ayıyım. Oğlum niye ayıya dönüştün? Ben eskiden de ayıydım. Oğlum ne yapıyorsun? Git şuradan. Seni döverim ha. Tamam eski halime dönüyorum. Ya baba şimdi de bok oldum. Oğlum iyi ettin. Gel tuvaletin içine koyayım seni. Ya baba ben tuvalette değil seni. Ben bir bokum tamam mı? Ya oğlum bak çok, çok kötü kokuyorsun şu an. Olamaz. Oğlum iyi misin? İyiyim baba, bok oldum. Eski haline dönüş ya. Ya baba tamam baba. Bak baba eski halime dönüştüm. Baba ne ara uyudun? Evet. Gergedan babamız. Oğlum bak seni döverim ha. Tamam mı? Seni şöyle göbeğimle fırlatırım. Var ya bak seni sepetin içine atalım. Aa tamam baba. Sepete girdim. Böyle adam olacaksın işte. Hadi gel birazcık araba parkına gidelim. Ulul baba bana araba alacaksın. Puh. Kala köpek sen. Oğlum bu arabalar çok değişik ve çok pahalı. Evet baba. Baksana. Level 1 araba, level 10 araba ve level 1000 araba. Baba ben bundan istiyorum. Olmaz oğlum. Seni uzaya bile atsalar almam ben bunu. Oğlum. Ya nereye gittin ya? Bık bık bıdak yumurtam sıcak. Ben flüt sevelim Abbas. Hadi bakalım. Ben bunu alıyorum. Oo! Sürelim bakalım. Ey nasıl satın aldı? Bayıldık. O ağzına. Niye? Neyse ben de bunu satın alayım. Wow, bindim bindim. Yok görünmez oldum arabaya binince la. Ezik falan seni ezeceğim hem de arkamdan. Aa! Babuşka pelas help usa. Babuşka help usa. Oğlum Rusça mısın lan sen? Rusça kelimeli bunlar. Evde oğlu baba biz Türktük. Anlamıyorum bekle.
Heh, çıktı oğlum. Baba Ferrari ne yaptın? Ne yapayım oğlum şey. <laughs> Her şey seni kurtarmak için. Kamera Bey pardon. Kamera Bey'inize başlayalım ha. Oo babamım iyiymişsin. İyiyim oğlum. Bu kamera bey artık neyse. Neredeyse evrenin en güçlü şeyi. Baba niye o kadar gözünü yakınlaştırıyorsun? Doğru lan. Eller havaya, donlar aşağıya. Uçan arabadan daha iyi ne var ki? <laughs> Camı kılık arabadan. Ben niye görünmez? Uuu, şurada Batman ne var üstüne var. Aa, kamera bey bir şey yap bize. Şşt, içindeki. İn bakalım oradan. Tamam çıktım. Ben oyun konsolu bey amca. Ne amca? Oyun konsolu bey amca. Oyun konsolu. Senin beynin yerinde mi? Ne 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 ne? Ben de dalmışım. Seni var ya kulağını şöyle asacağım. Tamam tamam hadi benim bay bay. Git ya. Oğlum hayatın anlamı ne? Hayatın anlamı. Hayatın anlamı. Hayatın anlamı. Oğlum evi yıktın. Oğlum oğlum. Baba ben uyanmam. Oğlum bak seni fırlatacağım. Tamam tamam. Oğlum bak şimdi sana hep her gün sabah yaptığım sucuklu yumurtadan yapacağım. Oh yes, sucuklu yumurta, sucuklu yumurta, bol yumurta. Hadi gel oğlum. Oh be baba doydum. Afiyet olsun oğlum. Evi de yeseydin. Zaten yedim ya. Lan. Hı? Evimiz nerede? Evi yemiş. Evi yemiş. Oğlum gelir misin kafama? Seni giydireceğim. Teşekkür ederim babuşka. Ben sana Rusça konuşma demiyor muyum? Aa. Ana. Çocuğuma mouse'a bilet aldım. Neyse Ferrari'den güzel. Bu ne? Kredi kartınızdan 101 2 milyar. Ne diyor lan bu? Ah çocuğum ah. Hop hocam keyfim yerinde. Ferrari benim hocam. Adam olun la biraz süreyim bari. Lan ben sürmeyi bilmiyorum. Lan yine görünmez oldum. Bir süreyim. Şöyle yapsam. Şu fulen galiba basayım. Bir şey olmadı. Şöyle bir yapayım. Aa!
Ne oluyor lan? Abuzittin oğlum. Ne oldu baba? Tellali'ye bir şey oldu mu? Yok. Oh be, tamam, rahatladım. Baba biliyor musun? Kolumda bir sürü yara çıktı. Bir şey olmaz oğlum. Ne yapacağız yani? Hatta gel bir ben seni satayım dükkan abiye. Beleş para olur. Ve bir de geç. Bu kamera bir bu pini de kaçıyor. Sen de değişik değişik hareketler yapıyorsun. Neden bu kaçıncı fırlatış? Alın be fellaliyi. Kamera Bey, iyi misiniz? Kamera Bey, tavana bakıyorum Kamera Bey. Şu Faluk yani Abuziddinoğlu çok değişik hareketler yaptı. Şimdi zaten deli oldu. Belli yani, çocuğun akıl sağlığı yok. Neyse Kamera Bey, geçmiş olsun. Hadi gel arabayı sürelim biraz. Değil mi? Evet. İçinde insan vardı. Aga be, yaşlı başlı adam da. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. İyi ki iyileşir. Baba ne iyileşir? Adam öldü lan. Duanız kabul oldu. İyileştim. Oha. Bak sen be. Sen iyileştin cidden. Sen ölmemişsin. Evet, ben öldüm. Peki bizi nasıl dinliyordun? Yani benim kulağım var. Allah'ım yarabbim. Demek ki bayılmıyordun. Hı? Şimdi seni What you hate? Niye bu ses çıkıyor lan? Hı? Hı? Şöyle size kafa atalım, kafa atan, kafa atan, kafa atan. Ben yaşlı bey dede. Hadi gidiyorum. Allah rahmet eylesin. Mekanın cennet olsun dedeciğim. Sağ ol evladım, sağ ol. Hı. Aa! Ve son.